Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Mübarek Muharrem ayındayız. Senenin ilk ayıdır Muharrem ayı ve çok büyük füyüzat, yani çok büyük tecelliler var. Feyzi, bereketi çok büyük. Yani iyi değerlendirmek isteyen bir insanın kısa sürede çok uzun mesafeler kat edeceği ameller, kazanacağı sevaplar var. İşte böyle bir aya ulaşmışken bir kul olarak, hani der ya hadisi şerif, kullu beni Adem'e hattâun ve hayrul hattâine ettevvâbûn. Hadistir bu. Ne demek? Adem oğlunun hepsi hataya meyyaldir. Yani her insanoğlu hata eder, günah işler. Günah işleyenlerin en hayırlısı da ettevvâbûn, tevbe edenlerdir. Şimdi bu mübarek Muharrem ayına kavuşmuşken bütün günahlardan kurtulmak, bütün günahlardan arınmak, tevbe istiğfar etmek için nasıl bir dua ile dua edelim sorusuna bir cevap arıyoruz kardeşler. Allah nasip ederse bu dersimizde bütün günahlardan tevbe etmek için Muharrem ayında okuyabileceğimiz bir tevbe istiğfar duasını sizlerle paylaşacağız. Tevbe pişmanlıktır hocam. Olur. İnsan beşerdir, şaşar. Demiş ya, beşer şaşar. Eğer Peygamberimiz diyor ki siz günah işlemeyecek bir toplum olsaydınız, günah işlemeyen bir topluluk olsaydınız Allah sizi helak ederdi. Sizin yerinize de günah işleyip ondan sonra tevbe edecek başka bir kavim yaratırdı. Şimdi insanın geçmişinde işlediği günahların affolması ve bir daha o günahlara geri dönmemek için ne yapması lazım? Samimi ve içten bir şekilde tevbe etmesi lazım. Samimi ve içten bir tevbe çok önemli. Büyük küçük ya Rabbi, ayağımdan başıma kadar, akıl baliğ olduğum günden bu yaşıma kadar günah adına ne işlediysem hepsine pişman oldum ya Rabbi deyip tevbe etmek. Allah'a sığınmak. Vicdanen kendini rahatsız hissetmek. Bak, tevbenin kabulünün şartları bunlar. İnşallah. Bir daha böyle bir suça dönmeyeceğine dair net bir şekilde Allah'a söz vermek. Şu Muharrem ayının günlerini iyi değerlendirelim. Ya Rabbi ben bir daha yapmayacağım, söz veriyorum diye Allah'a söz vermiş olalım. Ve bu sözümüzü de bozmamaya gayret edelim inşallah.
Kul hakkı varsa mutlaka helalleşelim kardeşler. Çünkü Allah Teala ey insanlar kimin üzerine geçmiş bir hak varsa onu hemen ödesin, dünyada rezil rüsva olurum diye düşünmesin. İyi biliniz ki dünya rüsvalığı ahirettekinin yanında pek hafiftir buyurmakta. Şimdi tevbe dualarından bahsedeceğiz dedik. Sizden ricam inşallah videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın canlarım benim. Abone olduysanız kanala hemen güzel bir tövbe duası öğretmek istiyorum size. Lütfen siz de benimle beraber içinizden tekrar edin. Benle beraber inşallah sizler de okuyun. Olur mu? Şöyle tevbe duası. Bismillahirrahmanirrahim. Estağfirullah, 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 el azim, el kerim, ellezî la ilahe illahu, el hayyel kayyum ve etubu ileyh. Tevbete abdin zalimin li nefsih, la yemliku li nefsih mevten ve la hayaten ve la nuşura. Ve es'eluhu tevbete vel mağfirete vel hidayete lena. İnnehu huvet tevvabur rahim. Bu tevbe duasıdır. Bunu inşallah okuyalım. Benle beraber içinizden okuyun. Kaçırdım, anlayamadım diyorsan videoyu az başa sar, bir daha dinle. Bir daha dinle, bir daha dinle. Bak bu videoyu kaydet. Her gün aç bunu dinle. Bu duayı eşlik et. Yaz, not al bir yere. Benle beraber oku. Yavaş yavaş onun için okudum. Yavaş yavaş okudum ki benle beraber yakalayabilin siz de diye. İbni Ömer radıyallahu anhuma şöyle naklediyor. Biz peygamberimizin bir mecliste yüz defa Rabbiğfirli ve tub aleyye inneke ente tevvabur rahim dediğini duyduk diyor. Ne demek? Rabbiğfirli, ya Rabbi beni affet. Ve tub aleyye, tevbemi kabul buyur. İnneke ente tevvabur rahim. Sen çok merhamet edensin ya Rabbi. Bunu Ebu Davud naklediyor. Aynı zamanda hadis-i şerif Tirmizi'de de vardır. Mesela Ebu Hureyre radıyallahu anh bir hadisi şerif rivayet ediyor. Efendimizden daha çok diyor estağfirullah ve etubu ileyh diye tevbe eden başka birini görmedim diyor. Bak Peygamber aleyhisselam ki Allahu Teala gelmiş geçmiş bütün günahlarını affetmiş. Peygamberlerin ismet sıfatı vardır. Masumdurlar, günah işlemekten uzaktırlar.
Peygamberimizin bir duası var. Kadir Gecesi Ayşe annemize tavsiye etmiş. Biz bunu hayatımızın her anında okuyabiliriz. Her anında okuyabiliriz. Özellikle Resulullah Aleyhisselam'ın Allah'ın ayıdır diye naklettiği şu mübarek Muharrem ayında, senenin ilk ayı olan şu mübarek Muharrem ayında kardeşler okuyabiliriz. Neydi o tevbe duası? Allahümme inneke, söyle benimle beraber sen de. Allahümme inneke afuvvun kerimun tuhibbul afve fa'fu anni. Ya Rabbi sen affedicisin, affı seversin, beni de affeyle ya Rabbi. Amin. Peygamberimiz diyor bu duayı çok yapardı. Ayşe annemiz naklediyor. Bir de her okuduğunuzda cennetten bir ağaç dikilir. Sevabı çok. Sevabı çok hocam. O duayı da size öğretmek isterim. Resulullah Aleyhisselam şu duayı yaparmış. Ayşe annemize sordular. Efendimiz hangi duayı çok söylerdi vefatından önce? İlk söylediği dua şeydi. Az önce anlattım. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul afve fa'fu anni. Ya Rabbi sen affedicisin, affı seversin. Öyleyse bizi de affet. Bu duaydı. Peki dediler ey annemiz, ey müminlerin annesi. Ayşe annemize soruyorlar. Bundan başka Allah Nebisi aleyhisselam hangi duayı daha çok okurdu deyince Ayşe annemiz Sahih Buhari'de geçer hadisi şerif şu duayı söyledi. Subhanallahi ve bihamdih estağfirullah ve etubu ileyh. Bir daha okuyalım. Subhanallahi ve bihamdih estağfirullah ve etubu ileyh. Ya Rabbi seni hamdinle tesbih ederim. Mağfiretini dilerim. Günahlarıma tevbe ederim ya Rabbi. Amin. Ya çok güzel bir dua ya. Bunu, bunu okuyalım hocam. Bunu okuyayım, çok okuyalım bunu Muharrem ayında. Subhanallahi ve bihamdih estağfirullah ve etubu ileyh. Ha sadece Muharrem'e mi has? Hayır. Hayır. Her zaman. Her zaman okuyalım. Muharrem ayında biraz diyorum ağırlık verelim. Tamam mı? İnşallah. Kardeşlerim bu dualar arkadaşınız olsun. Yoldaşınız olsun. Rabbimiz günahlarımızı, kusurlarımızı affu mağfiret eylesin. Bütün geçmişlerinizi Allah rahmet eylesin. Allah'ım çoluğunuzu çocuğunuzu affetsin. Allah'ım evlerinize yuvalarınıza huzur bereket versin. Allah'ım şu mübarek Muharrem ayının nurundan feyzinden en güzel şekilde nasiplenmeyi ihsan eylesin. İnşallah. Sohbetimizi faydalı bulduysanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız çok önemli. Yorumlarınızı yazın. Onları tek tek okuyorum ha.
Evet, teşekkür ediyorum sizlere. Muharrem ayımız hayırlara vesile olsun. Hicri yılbaşımız hayırlara vesile olsun. Bir başka sohbette buluşmak ümidiyle kendinize iyi bakın can kardeşlerim. Allah'a emanet olun.